Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buzağımızın gözlerinin bu beneklerini yapacağız. Kafasını yapmıştık. Tamamen bitirmedik kafasını, gözleri yapıp göz beneklerini onları takacağız. Siyah ipimizi elimize alıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine şöyle ipimizi bir sıkıştıralım. 8 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Şöyle ipimizi çekiyoruz. Sıkıştırıyoruz. İlmek kaydırarak hemen şu baştakine gözüküyor mu? Şöyle ilk baştakine şu ilmek kaydırıyoruz. Buraya sıra belirleyici ipimizi koyuyoruz. Şimdi her birine çift batacağız burada. Yani ikişer tane. Her ilmeğe bir, iki tane sık iğne yapın. Her ilmeğe ikişer tane sık iğne yapıp sıramızı tamamlayın. İkinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızı hemen bir tek, bir tek sık iğne, bir tane yanındakine çift batacağız. Aynı yere iki tane yani. Bir tek bir çift yaptık. Yine bir tek, bir tane hemen yanındakine çift. Bir tane tek, bir tane çift. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet, üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda iki tek bir çift yapacağız. Bir, iki tane tek yan yana. Üçüncüye çift. Yani iki tane bir, aynı yere iki tane yapmış oluyoruz. Hemen yanındakine bir tane tek, onun yanındakine yine tek. Sonraki ilmeğe de iki tane, bir, iki. İki tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayalım. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi 3 tek bir çift yapacağız. 1 2 3 tane tek yaptık yan yana. Dördüncüye çift, 1 2 tane batıyoruz. Bu şekilde. 1 2 3 tane tek yan yana. Dördüncüye çift. 1, 2 tane. Bu sıramızda 3 tek bir çift olarak tamamlayalım. Evet, bu sıramızda tamamladık. Üst sıramıza geçiyoruz. Şimdi burada 4 tane ilmeğimizi tek öreceğiz. 1, 2, 3, 4. 5.'yi artıracağız. Çift öreceğiz. 1, 2. Yani aynı ilmeğe 2 tane batıyoruz. Bu sıramızda 4 tek bir artır. Yani çift. 4 tek bir çift olarak tamamlayalım. Evet, bu sıramızda tamamladık. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. 7. sıramızdayız. 7. sıramızı yarım trabzan olarak yapacağız. Ben size göstereceğim. Başına doluyoruz. Batıyoruz ilk ilmeğimize. Şu şekil. Üçünü bir alıyoruz. Aynı şekilde başına doluyoruz. Hemen yandakine batıyoruz. Şu üçünü bir alıyoruz. Tek seferde. Başına doluyoruz, batıyoruz. Üçünü bir alıyoruz. Bu şekilde 5 tek bir çift. 5 tek bir çift olarak bu sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi sıra 8. sıramızdayız. 6 tane trabzan yapacağız. Başına doluyoruz. Şöyle iki seferde çekiyoruz. 1, 2. 1, 2. Başına doluyoruz. Trabzan yapıyoruz. Yani iki seferde çekiyoruz. Bu şekilde 6 tane. 3 oldu. 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. 6 tane sık iğne yapacağım yanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de sık iğne yaptım. 4 tane trabzan yapacağım yine. Evet, 4 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 2 tane sık iğne yapacağım. 1, 2 tane sık iğne yaptım. 2 tane trabzan yapacağım. 1, 2 tane de trabzan yaptım. Bu kalan ilmeklerimizi de sıramızın sonuna kadar sık iğne olarak yapacağız. Şuraya kadar sık iğne yapacağız. Her birine birer tane. Evet, sıramızı tamamladık. Gözümüzün biri bitti. Şu şekil.
Şunu çıkartıyoruz. Şöyle ilmek kaydırıyoruz burada. Bunu dikeceğiz. Biraz uzun keselim ipimizi. Bu bitti. Şöyle çekelim. Bu gözümüzün biri. Onu ayarlayacağız üzerine hangisi olduğunu. Şimdi diğer gözümüzü yapacağız. Diğer gözümüzde ne yapmışız? Yarım trabzan. 7. sıra. 5 tek bir artıra. 5 tek bir artır yapmıştık. Ben oraya kadar geldim. Bir tane daha yapın siz. Aynı bundan. Bunda yaptık ya. 5 tek bir artıra kadar geldik yarım trabzan olarak. Onu da tamamlayın. Yani 7. sırayı da örün. 7 sıra örün. Tamamlayın. 8. sırası farklı bunun. Yani demek istediğimi anladınız herhalde. Aynı bundan 7 sıra dahil. İlk başlıyoruz. 7. sıra dahil örüyoruz. Aynı şekilde. En son sırayı farklı yapacağız bunun. Biri sağ biri sol gözümüz olacak. Şimdi bunun en sonuncu sırasındayım. Yine 8. sıradayım. Nasıl 8 değil ya. Ne yaptık? Evet, 4 tek bir artır. 7. sıradayız. Evet, 8. sıradaymışız. Şimdi 31 tane sık iğne yapacağım ben buraya. 1 2 3 4, biraz videomuz uzun sürmesin. 31 tane sık iğne yapalım. Evet, 31 tane sık iğne yaptım. 2 tane yarım trabzan yapacağız. Başına doluyoruz, batıyoruz. Üçünü birden çekiyoruz. Başına doluyoruz, batıyoruz. Tek seferde çekiyoruz. 2 tane yarım trabzan yaptım. 4 tane normal trabzan yapacağım. Başına doluyorum. Yani 2 seferde çekeceğim bunu. 1 2. Hemen yandakini bir tane daha. 2 3 4 tane de trabzan yaptık. 2 tane sık iğne yapacağım. 1 2 tane sık iğne yaptım. 4 tane trabzan. 1 2 seferde çekiyoruz. 2 3 4 tane de bunu yaptık. Şimdi 6 tane sık iğne yapacağım.
1 2 3 4 5 6 tane sık iğne yaptım. 6 tane trabzan yapacağım. 1 2 2 seferde çekiyorum. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane de trabzanımızı yaptık. Bir tane de yarım trabzan yapıyorum buraya. Yani tek seferde çekiyorum. Şunu çıkartıyorum. Artık ilmeğimizi kaydırıp buraya şu şekilde bitiriyorum. Bu da diğer gözümüz. Bu da hazır. Bunu da uzun keselim. Bu da diğer gözümüz. Aynı bu gözden, aynı her şeyle tamamen bu kadar. Bir tane daha yapın. Bir sırada üzerine gideceğiz. Kafanın arkası olacak çünkü. Şurası olacak. Aynı bunun gibi bir tane daha yapın. Ben yaptım, hazırladım, size göstereceğim. Aynı böyle yapın bir tane daha. Üst tarafını göstereceğim size. Kafanın arkası olacak o da. Bunlar gözlerimiz. Şimdi ben hazırladım burada. İkinci yaptığımız göz gibi aynı. Bitirdim. Şimdi şunu koyalım. 6 tane trabzan yapacağız buraya. 2 seferde çekeceğiz. 1 2 1 2 6 tane. 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım. 6 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane de sık iğne yaptım. 4 tane trabzan yapacağım. 1 2 seferde çekiyoruz. 2 3 4 tane trabzan yaptım. 2 tane sık iğne yapmışım. 1 2 tane sık iğne. 4 tane yine trabzan. 1 2 3 4 4 tane de trabzan yapmışım. 2 yarım trabzan yapmışım yine. Şöyle tek seferde çekmişim. 1 2. Sonra kalan ilmeklerimizi de buraya kadar sık iğne örmüşüm. Siz de öyle yapın. Kalan ilmeklerinizi de sık iğne olun. Örün. Her birine birer tane. Evet, tamamladık. Bitirdik. İpim kısa geldi benim. Şöyle.
Şöyle. Şimdi bu da duruyor. Gözlerimizi takacağız. Şöyle alalım. Tam ortalayalım. Toplu iğne takacağız. Şimdi böyle ikiye katlayalım. Bu şekilde. Tam şöyle ortadan aşağıya doğru sayalım. 22.ye takacaktık. Bir bakayım ben yine. Evet. 22 ile 23'ün arasına takmışım. Yukarıdan aşağıya sayalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 21 ile 22'nin arası burası. Şimdi buradan bu tarafa ayarlayacağız. İki tarafta da eşit kalacak. Toplamda ortada 17 tane olacak. Yani şöyle ortalarsak burayı şöyle yapalım. Tam ortayı bulalım. Bakın. Şu şekilde. Evet, yukarıdan aşağıya 22 olacak. Evet, ben tam ortayı buldum. Böyle katladım. Şu şekilde ortayı buldum. Şimdi bu tarafa 8 tane boşluk. Bu tarafa 8 tane. 8, 8, 16, bir de ortadaki olacak 17 tane. Şöyle yapalım buraya. Şöyle yerimiz kaybolmasın. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8. burası.
Buraya bir tane toplu iğnemizi takalım. Şöyle yapalım. 8. burası. Şimdi bu tarafı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Aradaki boşlukları sayıyoruz. Sık iğnelerin arasındaki. Evet. Şurası. Şuraya da takalım. Şöyle. Boncuklu yerlerin olduğu yerler. Şunu buradan alabiliriz artık. Yukarıdan aşağıya 22 ve 23. sıranın olduğu yerden sağdan sola da 17 tane kalacak. Siz de o şekilde ayarlayın. Şimdi şu gözlerimizi ayarlayacağız. Bu şekilde. Bakın. Böyle. Gözüküyordur umarım. Şu şekilde takacağım. Şu orta kısım var ya. Bakın. Şurası. Yani burada göstereyim. Şura. Şu kısım. Bakın elimdeki tam şurası. Tam buradan bir, bu boşluk değil. Şu ikinci boşluk değil. Şu üçüncü boşluğa tam buraya gözümüzü takacağız. Gözümüz biraz kalın büyük olduğu için burayı biraz genişletirsek çok zor takılıyor çünkü. Ben bayağı genişlettim. Bunu buraya takın. Bu tamam. Aynı şekilde bunun da. Bakın. Şu kısım. Şu ilk değil dibi. 1, 2, şu üçüncü. Üçüncüye 1, 2, üçüncüye. Tam şöyle yapalım, ortalayalım. Şöyle genişletelim biraz. Çünkü olmuyor genişletmediğimiz zaman. Diğerini takalım.
Bu şekilde. Gözümüzün beyazını üzerine taktıktan sonra da yapabiliriz. Üzerine takınca yapalım. Şimdi şu bana göre sol. Kendinize göre sol olan buraya takın. Bunu da buraya sağa takacağız. Toplu iğnenin olduğu yerden takacağız. Toplu iğneyi çıkartalım. Burayı biraz genişletelim. Buraya bunu takalım. Biraz zor takılıyor ama. Şimdi diğerini takalım. Bunu da taktık. Evet. Gözlerinizden emin olun. Güzel ayarlayın, takın. Daha sonra arkasını takın. Hemen takmayın arkasını. Çıkmaz zaten, bu bayağı zor takıldı. Şimdi ben arkasını takayım. Size beyaz yerlerini göstereceğim gözün. Arkadaşlar kafayı örelim. Beyazını daha sonra gözlerimizi dikerken göstereceğim ben size. Kafamızı bitirelim be. Şimdi 34. sıradayız. Sıra belirleyicimizi alıyoruz. Buraya takıyoruz. 34. sırada 10 tek bir eksilt yapacağız. Ben size göstereyim bir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bir tane eksilt, yani şöyle iki ilmeğimizi birden alıyoruz. Eksilmiş oluyor. Bu şekilde 10 tek bir eksilt, 10 tek bir eksilt olarak sıramızın sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Evet, 10 tek bir eksilt olarak sıramızı tamamladık. Şimdi 35. sıradayız.
Burada 9 tek bir eksilt yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. 9 tane tek yaptım. Hemen yandakini bir ilmeği şöyle ikisini birden alıyorum. Eksiltiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 9 tek bir eksilt olarak. Hepsine 9 tek bir eksilt. 9 tek bir eksilt olarak tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi 36. sıradayız. Burada 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane tek bir eksilt yapacağız. Bu sıramızda böyle tamamlayacağız. 8 tek bir eksilt, 8 tek bir eksilt olarak sıramızın sonuna kadar buradan böyle buraya kadar tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. 37. sıramızdayız şimdi. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tek bir tane eksiltme yapıyorum. Yani iki ilmeğimizi birden alıyorum. 7 tek bir eksiltme olarak tamamlayacağız bu sıramızda. 7 tek bir eksiltme sıramızın sonuna kadar. Evet, sıramızı tamamladım. Bir üst sıramızı geçiyoruz. Şimdi bu sıramızda 38. sıradayız. 1 2 3 4 5 6 tane tek yaptım. Bir tane eksiltme yapacağım. Şöyle iki ilmeğimizi birden alıyorduk. Bir eksilt yaptım. Bu sıramızda 6 tek bir eksilt olarak tamamlayalım. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi yapalım. 6 tek bir eksilt. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi 39. sıradayız. Örüyoruz, örüyoruz, bitmiyor. Evet, 39. sıradayız. 30 5 tane tek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tek. Bir tane eksilt yapacağım. İki ilmeğimizi birden alacağım. Evet, bu şekilde yine 5 tek bir eksilt. 1, 2, 3, 4, 5 tek, bir tane eksilt. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. 5 tek bir eksilt olarak sıramızın sonuna kadar hep 5 tek bir eksilt yapalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi 40. sıradayız. Şimdi 4 tek bir eksilt yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane eksilt yapacağız. İki ilmeğimizi bir örüyoruz. Bu sıramızda 4 tek bir eksilt olarak tamamlayalım. Evet, sıramızı tamamladık. Şimdi burada 41. sıradayız. Bir sıra eksiltme artırma yapmıyoruz, bitiriyoruz. Bir sıra örelim. Evet, bir sırada düz, düz ördük. Kafamız bitti. Çok şükür. Şimdi ilmek kaydıralım şöyle. Şu şekil. Bir tane zincir çekelim. Bunu da biraz uzun keselim. Dikeceğimiz için. Kafamız bitti. Yani şimdilik bitti. Örme işlemi. Kafamızı güzelce dolduralım. Daha sonra ben sonraki videomda gözleri dikeceğim. Göz kenarlarına, kafanın arkasını, kulakları falan göstereceğim. Daha sırayla olacak artık. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hem videolarımın hepsini görebilirsiniz abone olursanız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalın.